Bir yana durum ne olursa olsun bunun adı Galatasaray Fenerbahçe derbisi ve o derbi geldi çattı. Sezonun ilk yarısındaki derbiden pek keyif alamamıştık açıkçası. Şimdi nasıl bir maç bekliyorsunuz? Nereden başlayalım?
En son ne zaman, en son ne zaman bir Galatasaray Fenerbahçe derbisinden keyif aldığımızı hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum vallahi.
Vallahi ben de hatırlamıyorum. Burada, burada o maçları oynamış iki tane özel adam var.
Oyun olarak hatırlamıyorum yani.
Ben sadece şunu sorayım, senin soruna ek.
Aha.
Bu kadar derbinin gündem olmadığı bir derbi Fenerbahçeli oyuncuları ekstra bir motivasyonla mı sahaya çıkarır, bir rahatlıkla mı? Yoksa bu bir dezavantaja mı dönüşür? Bence soru bu olmalı.
Avantajlı.
Hocam, gönlünden geçeni söylüyor hocam.
Şimdi hocam sen çok sen haftalardır iddialı konuşuyorsun.
Evet.
Yani diyorsun ki şartlar ne olursa olsun Galatasaray bu haftalar öncesinde Elvir hocamın söylediği Galatasaray bu derbi öncesinde şampiyonluğunu ilan etmiş olsa dahi Fenerbahçe'nin bu derbiyi kazanacağını, puan puana girseler dahi ya da işte iki puan farklı girseler dahi yine Fenerbahçe'nin kazanacağını söylemişti.
Evet.
Geçen hafta da bunu ısrarla e, dile getirdim.
Evet.
E, neden böyle düşünüyorsun? Buradaki donelerin neler?
İlk başta içimden öyle geliyor. Birincisi onu söyleyeyim. <laughs> Ee, bir tane Erman'ın çok güzel yorumu vardı Fenerbahçe ile ilgili. En tehlikeli Fenerbahçe ne zaman oluyor?
En tehlikeli Fenerbahçe iddiasını yitirmiş Fenerbahçe.
Ha, iddiası tırnak içinde.
Geçen sezonki söylemi.
Ama iddiası var şu an hocam ya.
Tabii iddiası var ama e, bilmiyorum belki çok ağır olabilir ama futbolcuların da e, şöyle söyleyeyim, he, hepinize bir soru sorayım. Fenerbahçe oyuncuları sizce yüzde kaç şampiyon olacağına inanıyor şu anda?
Fenerbahçe'ler mi?
Fenerbahçe oyuncularına.
Hiçbiri inanmıyor.
Kendinde değil ki hocam.
Yani bence bence de çok az kişi inanır ve bu maça ciddi bir şekilde rahat bir şekilde çıkacak. Süper Kupa revanşı, işte Süper Kupa'ya çıkmaması, e, rahat olması, e, yani az da olsa evet biraz daha e, şey devam ediyor, şansı devam ediyor ama o baskının altında olmayacağı için yani Galatasaray'ın nazaran bak ilk defa evet Galatasaray çok büyük bir avantajı var. Bu maça altı puanla farkla çıkacak bu maçı ama ben Fenerbahçe'nin çok daha rahat oynayacağını düşünüyorum ve ben Fenerbahçe'nin bu maçı hatta bu sezonun en iyi futbolunu oynayacağını da düşünüyorum. Ee, tabii bazı eksiklikleri de var Fenerbahçe'nin. Bunu da tabii söylemek lazım. İrfan Can gibi. İsmail, İsmail, İsmail en çok ondan düşünüyorum.
Sevgili hocam, rahatlıktan sebep mi böyle bir performans çıkacak diye düşünüyorsun?
En çok ondan düşünüyorum. Yani e, bir şekilde Fenerbahçe'nin bu maça gerçekten ciddi bir şekilde asılacağını düşünüyorum. Ve e, belki hani skor açısından böyle gollü maç ben beklemiyorum açıkçası. Çok fazla gollü maç da beklemiyorum. Ama Fenerbahçe bu maçı gerçekten e, disiplin olarak konsantreli bir şekilde bu maça çıkacaklarını ve bütün bu sezon boyunca büyük bir şans var. Yani Fenerbahçe takımının önünde bir Galatasaray maçı var ve bunu şampiyonluk maçı gibi görülebilir. E, bütün bu olumsuzluklara rağmen bir çık- çıkma e, şey e, Zihin e, futbolcular da olabilir. E, her şey böyle bir tarafa düşünerek Fenerbahçe bu maçı ne varsa ne yok sahaya sunacağını düşünüyorum. Hem e, mücadele olarak da aynı şekilde ve bu yüzden Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Peki hocam geçen sezonda böyle bir durum yok muydu?
İsmail Kartal böyle motive edemez Fenerbahçeli oyuncuları, biliyor musun? Sen konuşsan daha çok motive edersin
Vallahi evet, çok güzel
Yani geçen sezonda
diye düşünüyorum.
konuşma <laughs> futbolculara.
böyle bir durum yok muydu hocam? Hocam geçen sezonda Erman'ın söylediği hani iddiasını yitirmiş Fenerbahçe ki sen onu İsmail Kartal'ın yani Jesus'tan önceki dönemde söylediğini hatırlıyorum.
Hı hı.
O cümleyi.
Tabii tabii.
Yani geçen sezonda değil, ondan önceki sezon ama geçen sezonda böyle bir durum vardı hocam.
Doğru doğru doğru. Bu arada benim cümlem değil ha. Bak.
Evet. Ve Fenerbahçe'nin de çift forvetle başlayabileceğini düşünüyorum bu sefer.
beş puan fark yok muydu geçen sezon?
Asla başlamaz.
Ha?
beş puan fark vardı geçen sezon derbiye gelirken Fenerbahçe.
Bitmişti, şampiyon olmuştu Galatasaray.
Olmuş muydu? Olmuştu.
Galatasaray olmuştu.
Galatasaray olmuştu geçen sene.
Doğru, pardon, özür dilerim.
Ona rağmen, ona rağmen çok ciddi.
Olmuştu. Doğru.
Bir şey soracağım.
Sor.
Tümer abiye sorayım. Maçın yıldızı kim olursa Fenerbahçe kazanır. Bu maçı aldı diyebileceğimiz adam eğer Fenerbahçe tarafında olursa kim bunu yapabilir?
Fred.
Livakovic.
Livakovic.
Bana göre sadece İsmail Kartal yapabilir.
Fred, Dzeko.
Ben, yani biz, sen bu soruyu sorunca ben oyuncuya kilitlendim.
Tamam, oyuncuya kilitlendin. Der, ama her zaman derbinin yıldızı, bir
Çok güzel.
Evet.
maçın yıldızı oyuncu olmuyor ki. Genelde antrenörler de oluyor. Hiç beklenmediği yapabilir mi?
Yapmadı.
Hiç yapmadı. Yapabilir mi? Bence yapmayacak. Peki.
Oğlum bana sorup niye onlara bakıyorsun? Bana soruyorum dedim, Tümer abiye sorayım dedin.
Evet, çok güzel.
Özür dilerim Tümer abi.
Ha.
Yani hiç beklenmediği yapmadı.
Peki pardon çok özür dilerim, hemen keseyim keseyim hemen.
Galatasaray...
Peki şey Dzeko ile niye başlamadı o zaman geçen hafta?
Bilmiyorum, onu ona sormak lazım.
İşte daha önce olsaydı şampiyonluğa işte farklı bir şekilde olsaydı bak Dzeko ile başlardı biliyor musun?
Benim haberim yok. Olabilir.
Şimdi o da rahatladı.
Peki derbiyi kazanırsa
Şimdi başlayacak mı diyorsun?
Buyurun.
başlayacak. Mecbur başlayacak da.
Başlayacak mı diyorsun?
Buyurun.
Kimle? Dzeko'yla.
Evet. Derbiyi kazanırsa, derbiyi kazanırsa İsmail Kartal'la ilgili yaptığımız eleştirilerin bir kısmından vazgeçer misin?
Te- tek forvet mi? Geçmem.
Ben de geçmem. Mesele bu. Derbiyi kazansa da derbinin yıldızı İsmail Kartal desek de yarın akşam burada, bana göre şampiyonluğu kaybettiren kişi İsmail Kartal. Bu, de, bu gerçek değişmeyecek. Ama Fenerbahçe'nin kaderinin onun elinde olduğunu düşünüyorum. Soyunma odası konuşmasıyla, oyuncu seçimiyle, antrenman kaderi, ne olursa olsun derbinin kaderi Fenerbahçe tarafında İsmail Kartal.
Peki biz hep böyle Fenerbahçe...
İşte bunun için riske girebilir mi diye düşünüyorum.
Tamam, Fenerbahçe'yi konuşurken hep biz böyle şampiyonu kaybetti başlığı altında konuşuyoruz da bir de kazanan var.
Soruyorum.
Eğer ki kazanacaksa. Bazen kazanan sana onu kaybettirir yani neticede. Yani neresinden baktığına bağlı. Fenerbahçe kaybetti mi yoksa öbür taraf açık ara kazandı mı performansıyla? O yüzden hani o kay- bazen öyle bir kazanır ki tamam hayır, şampiyonluktan bahsediyorum.
Derbiden bahsediyoruz şu anda ya.
Bazen öyle bir kazanan ortaya çıkar ki kaybeden eleştirilemez duruma gelir ya. O yüzden söylüyorum.
Geçen sene öyle oldu değil mi?
Ustad, çok merak ediyorum senin yorumunu.
Biraz.
Yani geçen sezon evet.
Ya o maç öyle oldu geçen sene. Şimdi soru şu.
Madem sorular üzerinden gidiyordunuz, doğru yorumlar, hepsinin altına imza atarım. Bir başka pencere açmak isterim. İki takım düşünün ki biri maçın bitiş düdüğüyle istediğini aldığında sezonu şampiyon olarak tamamlıyor, öteki değil. Kazansa bile.
Evet.
Şimdi bunun iki takımın soyunma odasına motivasyonu tamamen farklı olur. Baliç Hoca mı söyledi, sen mi söyledin? Haklısınız, hanginiz söylediyse. Fenerbahçeli oyuncular maçı kazansalar bile şampiyon olacaklarına inandıklarını düşünmüyorum. Yani son maç Galatasaray'ın bir kazaya sebebiyet vereceğini düşünmüyorum. Ama Fenerbahçeli oyuncuların elinde ve teknik adamın elinde olağanüstü bir motivasyon aracı var. Sezon o kadar çalkantılı geçti ki ve sezonun bu çalkantılı bölümünde fotoğrafı hakemler, fotoğrafı federasyon, fotoğrafı önünün kesilmesi, dış mihraklar, gizli bir tarafın kayırılması üzerinden okudu. Fenerbahçeli yöneticiler de, İsmail Baki yok ortalarda. Kaç haftadır Sivas'tan bu yana yok. Ama bütün sezon aynı yerden okudu.
İsmail Baki değil abi.
İsmail Baki neydi ya? Özür dilerim. Neydi? Selahattin Baki, özür dilerim.
Selahattin Baki.
İsmail, İsmail Baki bizim oyuncu çocuk değil mi ya? Ona da selam olsun.
O da olur.
Selahattin Baki yok ortada.
Evet.
Sivas'tan bu yana. Şimdi eğer senin bütün sezonu okuduğun fotoğrafta çıkıp bu maçın karşılığını verecek bir motivasyon üretebiliyorsan hocasıyla, oyuncusuyla. Yani ne maçıydı içeride? Kayseri maçı mı oynadı Fenerbahçe en son içeride?
Evet, üç sıfır.
Evet.
İsmail Kartal'ın, İsmail Hoca'nın maçtan önce bence çok anlamsız beş dakika önce soyunma odasından çıkmışken gösteriş amaçlı toplayıp yaptığı o motivasyon konuşması. Bütün haftayı nasıl geçirdin sen? Bunu bir motivasyon olarak, ben bir ispat maçı oynayacağım diyorsan bu bir şampiyonluk maçı değil çünkü. Kazanırsan haftaya oynayacaksın şampiyonluk maçını. Çünkü bu, bunu kazandığın dakika seni şampiyon yapmıyor. Bir taraf kaybetmezse şampiyon oluyor. Bu, bak çok önemli bir şeyden bahsediyorum. Yani beraberlik bazen çok büyük bir şeydir. Özellikle böyle maçlar için. Gelelim takımların form durumuna. Hocası, iki takımın hocalarını değerlendirecek olursak, suyun bu tarafı, yani biz Avrupa yakasındayız. Galatasaray takımının hocası İsmail Hoca'ya oranla daha formda. Takımıyla daha iyi iletişim halinde, görünen o. Oradan söylüyorum. Ve oyun okuma, teknik, taktik, maça göre oyun taktiği konusunda da sezon ortasında daha çok hünerli pozisyondan izledik. Daha hünerli gözüktü. İsmail Hoca o kadar değil. Takımın form grafiği olarak da tek tek yorumlayacaksak, sayacaksak bir tık Galatasaray takımının Form grafiği açısından daha formda olduğunu düşünüyorum. Bireysel anlamda. Yani Mertens istim üstünde, Icardi istim üstünde, Barış Alper istim üstünde, Torreira öyle, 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 öyle sayıyoruz. Tek tek. Fenerbahçe'nin artıda olduğu yerler var. Galatasaray'ın daha fazla artısının bastığı yerler var. Baliç Hoca haftalardır şundan sebep söylüyor. Diyor ki Fenerbahçe çok rahat, o yüzden bambaşka bir senaryo çıkabilir bu rahatlıktan. Ben Fenerbahçe'nin o kadar rahat olduğunu düşünmüyorum.
Oyuncu ne düşünür peki? Çok teknik direktör üzerinden gittik. Biraz oyuncu tarafına konuşalım.
Çünkü şöyle, Fenerbahçe, bak Galatasaray'ın hala telafi şansı var. Maç çok kötü bir Fenerbahçe senaryosuyla biterse, geçen seneki gibi mesela, tamam mı? Öyle bir senaryoyla biterse o zaman sezon ortasında savunduğun her şey çöpe gitmiş olacak. Kaldı ki sen bir tasarrufla Süper Kupa finaline de çıkmadın. Dolayısıyla bu Fenerbahçeli oyuncuda rahatlıktan sebep daha fazla stres oluşturacağı kanaatindeyim. O kadar rahat olduğunu düşünmüyorum Fenerbahçeli oyuncunun. Yani ben kendi yerime olsam, kendim olsam en azından şu anda Dereağzı'nda, özür dilerim, Samandıra'da kampta olmuş olsam, var mı kamp bilmiyorum ama İsmail Hoca oradadır. En azından o kadar da rahat olmam. Bir ispat derdi içerisinde olurdum. Sezonu kurtarabilecek bir ispat derdi. Ve şansımı son haftaya taşımak isterim tabii ki. Gelelim fiziki şartlara. Çok önde Galatasaray. Çöküyor. Çok etkililer taraftarıyla. Bu şartlar altında Fenerbahçe futbolcunun göstereceği tutum, tavır son derece önemli. Haftalardır yeniliyor Rams Park'ta Galatasaray. Bak eğer Galatasaray'a galibiyet lazım olsa, olmuş olsaydı Baliç Hoca ile bir yerde buluşacaktım. Hı hı. Ama beraberliği cebinde ya Galatasaray'ın. Ve iç sahadaki o hal, tavır Galatasaray'a artı yazacak yerden ya. Peki gelelim tamamen ters senaryoya. Fenerbahçe nasıl kazanır diye sorabilirsin mesela. Evet, Erman haklı. Hı hı. İsmail Hoca bu zamana kadar yapmadığı bir şey yapmak zorunda. Çünkü eminim Okan Hoca ve ekibinin İsmail Hoca ne yaparsa ne yapar diye düşünüp ona göre çoktan hamle yaptığına, hazır olduğuna eminim.
Bu arada İsmail Hoca bunu yapmak zorunda. Çünkü Fenerbahçe'de eksikler çok. Galatasaray tam kadro. Dilerseniz bir muhtemel on biri paylaşalım. Çünkü e, bir yeni bilgi.
Ama sistemden.
Cengiz Ünder e, takım takım kadrosundan
Sistemden bahsediyorsun sen değil mi?
Neden?
çıkarıldı.
Sistemden bahsediyorsun.
Tabii yani bir şey yapmak zorundasın.
Sadece eksiklerden dolayı değil.
Tabii.
Eksikten dolayı demiyorum. İsmail Hoca'nın otuz altı haftadır yediği yoğurdun ye- yeme şeklini değiştirmesi gerekiyor bu maç için.
Galatasaray'la başlayalım. E, peki sıcak konu olduğu için arkadaşlarımız Fenerbahçe
Ama yapmayacak.